Koronavirüs ve Wuhan'dan tüm dünyaya kısa bir süre içerisinde yayılmaya başladı. Tüm dünyayı da alarma geçirdi. E, can almayı sürdürüyor virüs. Şu ana kadar dünya genelinde dört milyon kişiye bulaştı. Yani vaka sayısı dört milyon koronavirüs nedeniyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise iki yüz yetmiş beş bini aşmış durumda.
Tüm dünyayı etkisi altına alan virüs salgını şimdiye kadar iki yüz yetmiş beş binden fazla can almış durumda. Dünya genelinde koronavirüs vaka sayısı ise dört milyonu aştı. Covid on dokuz yüzünden bugüne kadar en fazla can kaybı yetmiş sekiz bin beş yüzün üzerinde kişinin hayatını kaybettiği Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşandı. Ülkede bir milyon iki yüz seksen binden fazla kişi de virüsten etkilendi.
And all across uh, this country.
Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Mike Pence'in ofisinden bir kişiye daha Covid on dokuz tanısı konulduğu açıklandı. İngiltere'de ise Covid on dokuz nedeniyle otuz bir bin iki yüzü aşkın kişi hayatını kaybetti. Hayatını kaybedenler arasında altı haftalık bir bebeğin de olduğu açıklandı. İspanya'da hayatını kaybedenlerin sayısı ise yirmi altı bini aştı. Virüs ülkede ilk kez bir kedide görüldü. Ayrıca İspanya birinci ve ikinci liglerindeki toplam beş futbolcuda virüs tespit edildi.